Hepinize merhabalar arkadaşlar. Özlem'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarifimizde ekşili var. Şimdi tarifimize geçelim. Kıymamızı bu şekilde yoğurma kabımızın içerisine aldık. Böyle yapacağımız kısma bir parça bir şekilde tuz atıyoruz. Çünkü hepsini birden attığımız zaman yapana kadar tekrardan kıyma daha böyle cıvık cıvık bir hale aldığı için yapımı zor olur bizim için. Böyle bir parça da un atıp şimdi bunu yuvarlama işlemine geçiyoruz. Tutması için de un kullanıyoruz. Başka da hiçbir şey kullanmıyoruz. Bu kadar. Sonra biraz tekrardan böyle elinizde un tekrar ekleyebilirsiniz. Böyle bir parça kıyma bir parça un gibi bu şekilde yapılabilir. Böyle yapmaya devam ederken şunu da söylemek istiyorum. Aslında normalde ekşili köfte diye geçiyor ve Gaziantep yöresine aitmiş. Tabii ben de miş diyorum çünkü ben de biraz önce Google'dan baktım. Ama biz yıllar yılları yani annemler, babaannemler falan hep bu şekilde hiç kıyma, pardon, bulgur kullanmadan yapılıyor. Onlarınki de bulgur falan da var. Şimdi bunun içerisine pişirirken de taş limon ekleyeceğiz. Ama gerçekten yani böyle etin içinde ekşi çok değişik, çok farklı. Ama alıştığınız zaman, damak tadı olarak alıştığınız zaman çok güzel oluyor. Eminim ki aynı bu şekilde yapan birçok yöre vardır diye düşünüyorum. Biz bu şekilde yapmaya devam ediyoruz şimdi. Kıymalarımızı tamamen bu şekilde böyle bakın görüyorsunuz şekil vermiş olduk. Gayet güzel oldular. Un kullanmakta korkmayın. Yani bol bol un kullanabilirsiniz. Zaten tutacak olan malzeme undur. Hani bunu şekil vermesi açısından unla yapacağımız için un koyabilirsiniz. Yani çok mu oldu az mı oldu diye düşünmeyin. Zaten o yeteri kadar alıyor, daha fazlasını almıyor. Şimdi bunu kızartma işlemine geçiyoruz. Bu şekilde tavamızın içerisine alıyoruz. Böyle bir yarım çay bardağı kadar falan sıvı yağ koyduk tavanın içerisine. Bunları tavayı ileri geri yaparak, sallayarak kızartacağız. Bu şekilde kızartmış olduk. Bunu tekrardan alıyoruz. Böyle sallayarak kızarttık. Bunu alıyoruz tavamızdan. İkinci defa yapacağımızı koyuyoruz. Bunu şimdi tepsimize alıyoruz. Ve ikinci defayı yapıyoruz. Tenceremizin içerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip bir tane de orta boy soğanı yağımızın üzerine atıp kavuruyoruz şimdi. Kavrulmuş soğanlarımızın üzerine domates salçamızı da ekliyoruz. Onunla da kavuruyoruz. Şimdi üzerine kaynamış suyunu ilave ediyoruz. 2 litre su koymuş olduk. Kaynamış su ekliyoruz. Bu suyumuz da tenceredeki yani suyumuz, salça suyumuz kaynayınca içerisine köftelerimizi atıyoruz.
2 yemek kaşığı da domates salçası kullandık. Onu da söylemiş olayım şimdiden. Üzerine de yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyoruz. Yarım çay kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Yeteri kadar da tuz ekliyoruz. Biz şu an eklemiyoruz çünkü bizim salçamız tuzlu olduğu için. Bir tatlı kaşığı kadar da limon tuzu ekliyoruz. Bu şekilde tekrardan pişmeye bırakıyoruz. Evet, taş limonun çok sağlık açısından evet faydalı olmadığını biliyoruz hani ama çok önceden beri böyle yapıyoruz. Normal taze limon koysak nasıl olur onu da bilmiyorum. Yani hiç denemedik, hep bu şekilde yapıyoruz. Ekşili yemeğimiz şimdi pişmiş oldu. Bir yarım saat kadar orta ateşte pişirdik. Şu an suyu biraz böyle hani kıvam almamış gibi olsa da o dinlendikçe kıvam alacak. Gayet güzel olacak. Şimdi sunuma geçiyoruz. Böyle yemeğimiz bu şekilde oldu. Dediğim gibi bence yöreden yöreye bilen vardır diye düşünüyorum. Görüyorsunuz dağılma falan da olmadı köftelerimizde. Gayet güzel oldular. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.